Evet. Güneşli bir Sakarya gününden selamlar. Oğuzhan Yıldırım'ın girişiyle yapalım. Çünkü neredeyiz? Oğuzhan Yıldırım'ın test yollarındayız. Ben de buraya geldim. Çünkü Oğuzhan Yıldırım'ın kanalında Polo'nun testi var. Ama bu yolda yok ve onun önceki videolarından olduğu için bu yolda yok. Yeni videolarında hep bu yolda test eder. Ben de dedim ki yani bir bize de bir referans olması için burada bir sıfır yüz denemesi yapalım dedim. Başlayalım. Biraz ileri gideceğiz. İleriden başlayacağız. Onun her zamanki başladığı yerden başlayacağız. A S R'yi kapatacağız. Vites konumunu spora alacağız. Çünkü e, araçta herhangi bir mod tuşu yok. Sadece vitesi spora alabiliyoruz. Tahminimce de tam buralarda falan başlıyor. Biz de başlayabiliriz. Şöyle duralım. Kameraya geçsek mi acaba ya? Kameraya geçelim. Şöyle duralım. Dörtlümüzü yakalım. Frenlerimiz ötüyor. Değiştirdim ön frenlere, ön balataları ama e, çok da güzel bir şey olmadı. A S R'mizi kapatalım. Sürüş bilgilerini görsek daha iyi olur. Vitesi sporu alıyorum ve başlıyoruz. bir, iki, üç. Sardık biraz. Evet, önümüze araba çıkacak. Evet. Yapamadık. Yapamadık. Önümüze çok güzel bir şekilde araba çıktı. Tekrar bir dönüp tekrar geliriz. Sıkıntı yok. Kalkışı gördük ama burayı göremedik. Şuradan da biraz şuradaki cepteki şeylerin sesi geliyor olabilir. Abi de cam tavanı da açık unutmuşuz. Keşke onu kapatsaydım, onu unutmuşum. Dışarıdan biraz ses de gelmiştir. Şimdi daha iyi. Bir şey ses yapıyor ama tam olarak anlayamadım. Umarım gelmiyordur o ses. Galiba tripod'dan geliyor. Biraz bu yolu da göstermiş olayım. Burası Sakarya Terminali'nin hemen ilerisinde Arifiye'ye gidilen bir yol. Kendi testleri de orada yapıyor zaten. Oradan çıkıp e, Geyve yoluna dönüyor. Geyve yolunda testlerini yapıyor. Biz de kendimizce kendi aracımızı deniyoruz. Evet, ilk testimiz başarısız <laughs> oldu. Önümüze araba atladı. İkinci testte bakalım dönünce Görürüz. Aslında ben videoya bu Oğuzhan Yıldırım'ın başladığı yerde başlayacaktım ama oraya bir tane araba çekmişler. Rahatsız etmek istemedim. Allah Allah lan ne çok ses yaptı be. Aha kesildi ses. <laughs> Şaka gibi. Evet. Yine hafiften yapıyor da. Belki gitmiştir oradaki araba, gittiyse çekeriz ama yok, gitmemiş. Evet, her zaman Oğuzhan Yıldırım'ın test güzergahlarını başladığı yer zaten burası. Gördüğünüz gibi. Burada testlere başlar kendisi. Şimdi tekrardan geldik. Umarım önümüze kimse atlamaz. Yani video çekerek kadar bomboştu burası. Video çekiyoruz. Doldu. Böyle dörtlümüzü yakalım. Duralım biraz, önümüzde boşlasın. Evet. Şöyle spor aldık. Zaten A S R'miz kapalı. Başlayabiliriz. üç, iki, bir, sıfır. yüz. Evet, keseceğim artık. Şimdi daha sakin bir yere çekip arabayı böyle video çekmek istiyorum. Yani dışarıdan bir arabayı görmenizi istiyorum. Biz güzel bir yer bulabilirsek orada arabayı çekeriz. Yani arkadaşlar az önceki çektiğim videoyu beğenmedim. İzledim. Hep bu tripodun sesinden çok fazla cızırtı sesi gelmiş, tıkırtı sesi gelmiş. Çok sinirimi bozdu. Şimdi bir, biraz daha oynadım ben bu tripodla. Artık yani gelmemesi lazım. Tekrardan bir gideriz oraya. Tekrardan bir çekelim. Bakalım bu sefer de olmazsa artık <laughs> çekmeyeceğim, yüklemeyeceğim videoyu. Ne yapayım? Evet, son kez bir deneyelim. A S R'miz kapalı. Önümüz boş sayılır. Vitesi spora aldım. bir, iki, üç. Biraz geç kalktı bu sefer ama parladı. Evet, şu an ses yapmıyor. Bundan memnunum. Yüzü geçtik. Bisikletliyi de korkutmadan.
Önümüz doldu. Durmam lazım artık. Yani evet, bu şekilde öyle bir video oldu artık. Ne yaptım ne ettim bilmiyorum ama bir şeyler çektik artık. Daha ilerisine de aslında gidebiliriz. Ama yollar kalabalıktır. O yüzden yani cumartesi günü oralar çok kalabalık oluyor. O yüzden şimdi oraya gitmeyeceğim. İlerleyen videolarda falan da belki daha ileriye gideriz. Ama artık oraya doğru gitmeyeceğim çünkü kalabalıktır. Ki buralar bile çok kalabalık. O yüzden verimli bir video olmaz zaten bizim için. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dışarıdan aracı gösteremedim. Belki başka bir yerde güzel bir yer bulursam orada çekerim. Eğer çekemediysem de videoyu izlediyseniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini okuyorum. Hepsine hevesle okuyorum. Hepsine özellikle bakıyorum. Hepsine cevap veriyorum. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Biraz buralar karıştı. Ben şuradan bir kaçayım. Şöyle Mer-, Mercu bana bir yol verirse şöyle ben atlamış olacağım yola. Şöyle geçelim yolumuza da. Arkadan taksici arkadaşımız emniyet şeridini kullanabilir artık. Yani sadece taksici değil, arkadan bir sürü emniyet şeridinden araba geliyor. Yani biz <laughs> burada yola katılmaya çalışırken bunlar emniyet şeridinden gidiyorlar ki ben emniyet şeridinden gitsem zaten birazdan sağdan döneceğim yani. Benim gitmem lazım aslında ama oho, millet emniyet şeridinde. Neyse, <laughs> sinir bozmaya gerek yok. Evet, video bu şekildeydi. Zaten kapanışı da yaptık. Teşekkür ederim tekrardan. İyi günler dilerim.